İnşallah.
İman hakikatleriyle devam edelim mi? İnşallah.
İnşallah.
Çok değişik mantar türleri var. Dünyada Allah çok fazla çeşit yaratmış. Çeşit yarattığı canlılardan bir tanesi de mantarlar. Şimdi birazdan resimlerine bakabiliriz. Resimlerin de rengarenk görüyoruz. Ki burada bir kısmı. Bunlar ışık yayan bir mantar türü. Oksijene bağlı bir kimyasal tepki oluşturuyor bu şekilde. Luciferaz diye bir enzim kullanıyor. Fazladan enerjiyi parçalayarak bunu ışık olarak yayıyor. Canlının dokuları da bu tepkime sonucunda ışık yayıyor. Bazı türlerde bu ışık 40 metreden fark edilebiliyor maşallah. Resimlere devam edebiliriz. Bu gördüğümüz mantarlar.
Fazladan enerjisi de var yani onu kullanıyor.
Evet. Bir de neon bir ışık yayıyor maşallah.
Fosforlu, evet.
Bayağı güzel ve süslü. Çok şekerler. Bunların her yerde yetişebiliyor olması aslında çok tatlı yani.
Evet.
Mor.
Küçücük canlarıyla <laughs> karkış demeden.
Karda. Maşallah acayip şekerli.
Maşallah.
Maşallah. Çok temizler ama maşallah.
Çok şekerler maşallah.
Hepsi süslü.
Evet. Bunlar herhalde birazcık zehirli olabilir.
Evet.
<laughs> Kırmızılara yaklaşmamak lazım.
Allah alem çok parlak renkliler tehlikeli olabilir.
Biren kardeşlerim sadece baksınlar, sakın elleyip yemesinler.
Ne kadar sevimli.
Çok şeker. Bunlar pembe mantar diye geçiyorlarmış. Bu da ayrı bir türü.
Ne kadar?
Allah ayetinde şöyle bildiriyor. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyorum. Haşr suresi 24. ayette. O Allah ki yaratandır, en güzel bir biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz hakimdir diye Allah ayetinde bildiriyor maşallah. Tüm çeşitliliği, tüm bu güzelliği yaratan Yüce Rabbimiz maşallah.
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 Damlacığım ben
Maşallah.